Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir E T S iki videosuna hoş geldiniz. Bugün altımızda şöyle görmüş olduğunuz gibi Neoplan Tourliner C on üç var. Heavy Vehicles Türkiye grubuna ait. Onların Discord adresine giderek oradan indirebilirsiniz bir nokta kırk dokuz sürümü için. Harita olarak da şöyle göstereyim. Grand Utopia'dayız. dokuz kilometre yolumuz olacak bugün. Şu şekilde Saint Maria'dan çıkıp, birazcık zor söyleniyor. İsimler bayağı karışık. Şöyle Kapıl'a doğru gideceğiz. En kolay hangisi söyleniyorsa onu seçiyorum. Şöyle arka tarafına da port bagaj ekledim bugün. Normalde çok fazla tercih etmem, kullanmam ama bir değişiklik olsun diye ekledim. Dom depoda bu arada şu şekilde görmüş olduğunuz gibi hatalı. Neyse, fazla durmadan buradan uzaklaşalım. Binelim otobüse. Evet, tatlı bir sesimiz var. Güzel bir sesimiz var. Şöyle ufaktan yolumuza çıkabiliriz. Şunu kapatalım. Önümüzde de yine aynı bu modelden gidiyor bu arada. Galiba bu modelden. Ben yanlış bilmiyorsam. O ne lan, bir anda çıktı. Bayağı hızlı çıktı. Evet, bakalım, bu videoda çok fazla böyle kesik atmayacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani konuşmadığım yerlere falan, e, çok fazla kesmeyi düşünmüyorum. Onun bilgisini vereyim. Ama yine böyle ufak tefek videolarla desteklerim diye tahmin ediyorum. Çünkü o da bir edit, yani sonuç olarak videoyu çek yükle at. E, çok fazla benim ya yaptığım işe saygısızlık olarak görüyorum açıkçası. Videoyu kayıt tuşuna basıp direkt YouTube'a atmak, editlemeden, bir şey yapmadan birazcık bu yaptığım işe saygısızlık gibi görüyorum. Ya bu tamamen benim görüşüm, düşüncem. Belki aramızda bazı arkadaşlarımız benimle aynı fikirde olmayabilirler tabii ki. Uzun video isteyen arkadaşlarımız çoğunluklu zaten. Ama ya izlenme sürelerine falan baktığımda da maalesef çok da böyle uzun videoların tercih edilmediği göz görüyor yani. Zaten son E T S iki videomuzda bir şey yapmıştım. Değişiklik denemek istedim. Hani biraz daha böyle işin içerisine eğlence katmak istedim. Sadece bir arkadaşımız sağ olsun olumsuz da olsa kendi görüşünü yazmış. Ee, açıkçası ya beni mutlu etti. Olumsuz da olsa, yani yazmış olduğu şey senin videolarda hani bu tarz şeyler çok güzel olmuyor. Sade çeksen daha iyi olur. Sade yapsan, e, o şekilde paylaşsan çok daha iyi olur gibi bir yorum yapsa bile sonuç olarak kendi görüşünü, benim ortaya koymuş olduğum bir şeyi, e, değerlendirmiş arkadaşımız. Teşekkür ederim ona da.
Dediğim gibi olumsuz da olsa sonuç olarak bir yorumdur. Ya olumsuz derken yani benim yapmış olduğum e, işe karşı bir olumsuz. Hani karşı olduğu için sonuç olarak olumsuz oluyor. Ama aslında olumsuz değil yani. Genel anlama e, şey yaparsak, yorarsak olumsuz değil. Ben de açıkçası neden o şekilde bir video hazırladım onu da söyleyeyim isterseniz sizlere. Sürekli aynı şeyi deneyip tabii ki de farklı sonuçlar elde etmeye çalışıyoruz. Zaten kanalda görmüş olduğunuz gibi e, duraksama döneminde, hatta düşüş döneminde diyebiliriz. Tabii ki de bunun yegane sorumlusu benim. Tüm her şeyin sorumlusu benim. Ama e, bu sorumluluğu da hani iyi bir şekilde değerlendirmek istiyorum. Yani bu çözümü bir şekilde bulmak istiyorum. Çözümü bulacak kişi de benim. Bu yüzden farklı şeyler denemek istedim. Videolarımızda biraz daha böyle hani eğlence olsun. Hep böyle efendi efendi gitmeyelim tabii ki. Yine elimden geldiğince ben tabii ki videoyu çekerken e, yanlış yapmamaya çalışıyorum. Yani yanlış derken böyle sapıtmamaya çalışıyorum diyeyim. Daha düzgün bir kelime, sözcük, cümle e, bulmam lazım. Yani olabildiğince yine elimden geldiğince böyle simülasyon, böyle oyunu, oyunun kendi değerleri dışına çıkmadan oynayarak sadece videolarla oradaki e, duygu ve düşüncelerimi sizlere aktarmaya çalışıyorum. Böyle çeşitli e, shortslarda, reels'lerde karşımıza çıkan komik videolarla e, videolarımı desteklemek istedim açıkçası. Bu da yani ekstra bir tercihtir ki e, aslında birçok kanalda en baba böyle nasıl diyeyim bu işi profesyonel yapan, hatta e, yaşlı başlı abilerimizin bile videolarında olan editlerden. E, tabii dediğim gibi sadece bir arkadaşımızın da yorumuna bakarak e, bunu yapmak ne kadar doğru olur bilmiyorum. Ama yine tekrar söylüyorum, o arkadaşımızın yorumunu geri plana atmak için değil bu söylediklerim. Yine sağ olsun dediğim gibi kendi görüşünü yazmış en azından. Ama dediğim gibi ben de farklı bir şeyler denemek için bu şekilde birazcık e, videolarımızda bu tarz videolar kullanmaya çalışacağım. O arkadaşımızın da tabii ki ya kaybetmek istemem, o da yine bir izleyicimizdir sonuç olarak. Onun da izlemek istediği şey bizim e, tarzımız, eski tarzımız.
Ama yani bilmiyorum ya, gerçekten bu hayat çok zor. Bu YouTube işleri tabii ki de elbette çok zor. Bu arada sağ taraftan giriş yasak. Ton yasağı var. Şey, e, gabari, gabari yasağı var. Gabari miydi? Gabarinizi kontrol edin diye bir e, tabela biliyorum da. Hani bu şey yüksekliğinizi. Gabar mıydı onun şeyi, neydi acaba? Normal kelimesi. Dediğim gibi yani videoları daha çok sıklaştırmaya çalışacağım. Videoların içi boş geçse de çok fazla yine kesmeden atacağım. Ama gerekse böyle videolarla destekleme işini dediğim gibi yapmaya devam edeceğim yani birazcık en azından. Ha, çoğunluk olarak baktım ki bayağı tepki var. Tabii ki de o zaman e, bu işe bir son deriz yani. Şey yapmayız. Son veririz. Tabii ki sevilen bir insan olmak gerçekten zor. Ben de bunu başarabildiğimi açıkçası çok fazla düşünmüyorum. Aranızda tabii ki de elbette beni e, sağ olsun sevenler var. Hatta banko her videonun altına yorum atan arkadaşlarımız var. Onlara gerçekten teşekkür edelim bir kez daha. Ama burada yaşanan herhangi bir sorunun tabii ki de tek sorumlusu, yine bir kez, bir kez daha söylüyorum, benim. O yüzden de çok fazla e, bu durumları takmadan kendi kafamdaki yapabildiğim, böyle elimden gelen kendi fikirlerimi, oynayış tarzımı aktarmaya devam edeceğim. Artık e, çok fazla dediğim gibi takmadan izlenir veya izlenmez. Burada birazcık zaten bu yola çıkarken de yine aynı şekilde e, bir video kütüphanesi, bir video anıtı, böyle anılar ileriye bakıp, daha doğrusu ileri de geriye dönüp bakıp şu günde şunu oynamışız, bu modlar varmış gibi e, anılarımı biriktirdiğim bir ortam haline getirmeye çalışacağım. Hatta bir kanal daha açtım çünkü bu kanalın hani çok da fazla böyle karışmasını istemiyorum. İçeride bayağı bir... Abi ne oluyor? Aracı oradan çıkarırken dokundurdu herhalde. Ya da altına kedi girmiştir. O da olabilir. Ee, bir kanal daha açtım dediğim gibi. Orada da böyle sessiz sakin. Oo, bizim tavan vurmasın bir dakika. Yok, geçer. dört metre yükseklik diyor zaten.
Ee, o kanalda da şey yapacağım, böyle ortaya karışık atacağım. Böyle gerekirse konuşmadığım videoları, çünkü e, genellikle böyle saat altıdan sonra falan benim çok fazla böyle hani bilgisayar başında geçip arkadaşlarla oyun oynayayım falan gibi bir durumum olmuyor. Zaten kardeşime falan da verdiğim için bilgisayara, yani kendime ayırdığım vakit sadece bir gece oluyor. Gece de zaten direksiyon setini aldıktan sonra e, birazcık motor sesinden dolayı e, yine E T S iki falan oynayamıyorum. Böyle araba oyunları, daha doğrusu simülasyon oyunları falan oynayamıyorum. Çok fazla <laughs> özel hayata girdik bu arada. Genellikle işte Football Manager'da falan takılıyorum. O yüzden de e, nereye bağlayacağız konuyu? Biz buraya nereden geldik? Ne konuşuyoruz? Vallahi unuttum şimdi bak, nereye bağlayacağımı unuttum. Öyle yani, <laughs> hayatımız bu şekilde gelip geçiyor. İşte gece eğer girdiğim e, videolarda, işte konuşmadığım videolarda onları da o tarafta paylaşmayı düşünüyorum. O kanalda paylaşacağım. Herhangi bir e, şey yok. Hani takip etmek isteyen edebilir, etmek istemeyen etmeyebilir. O şekilde o tarafta hani geçmiş olduğum yolları o kanalda paylaşmak istiyorum. Bu şekilde hani girip bir şeyler yapacağım orada da. Tabii o tarafta şöyle de bir durum olacak. Ee, belki hani atıyorum Minecraft örnek veriyorum veya işte Football Manager gibi bu tarz oyunları da düzensiz bir şekilde paylaşmayı düşünüyorum. Biz nereden sapacağız ya? Biz soldan sağa sapacağız. Bir dakika. Yol birazcık karışıkmış. Aa, şehrin krokisi var. Ne kadar güzel. Vallahi çok güzelmiş ha. Harbiden ilk defa gördüm böyle bir şey de. Halbuki yıllardır gelip gittiğimiz yerler yani. Belki de buraya daha önceden gelmedim. Geldiysem de dikkat etmedim, bilmiyorum. Yani durumlar bu şekilde. Sizin düşünceleriniz varsa yazabilirsiniz. Ben bunu söylüyorum ama tabii ki de birazcık karşılıksız kalıyor. Belki de bu söylediğim kısımlar izlenmediği için de olabilir. Belki de izlenmiyordur. Birkaç kişi izliyordur.
Zaten videolarımızın izlenme süreleri ve e, izlenme sayıları, dakikaları, gösterim tıklama oranları bu aralar epey bir düşüşte. O yüzden de bazı şeyleri aslında anlayabiliyorum yani. Sizlerin bu e, bir tepkisi olarak ben nitelendiriyorum. Zaten yüzde seksen videoları izleyen yüzde seksenlik kısım e, bizi takip etmeyen kişiler. Demek ki kanalımızı görüyorlar. Adam geri geliyor, izliyor videoyu. Hoşuna gitmiyor ve çıkıyor. O yüzden de bir sıkıntı olduğu zaman tabii ki de bunun bir kez daha söylüyorum, tek sorumlusu benim. Bu arada yolculuğumuz bitti. Bu kadar kısa olacağını düşünmemiştim. Ama olsun, çok fazla da uzatmayalım. Çünkü çok fazla uzatınca birazcık emek ve zaman kaybı olabiliyor. Aha, stop ettirdik. Allah Allah. Bu otobüslerin de hepsinin farklı ya. Gerçi vitesten dolayı olabilir. Çünkü altı vites. Ben hiç altı viteste kullanmadım bu arada. Bu otobüsle ilk oldu. Nereye bırakalım? Biz şöyle bırakalım. Şimdi kamyonu kavratırken tabii ki birinci ve ikinci viteste daha yumuşak oluyor. Hemen kalkıyor. Burada birinci vitesin dişlisi biraz daha sert. Evet, stop ettik. Evet, şu şekilde helikopter sesi eşliğinde burada bitirelim. Belki yine buradan devam edebiliriz. Hatta Türkiye haritasını da indirdim. Belki bir Türkiye haritası turu veya Türkiye haritasında sıfırdan bir profil açıp kendi kariyerimizi geliştirebiliriz. Çünkü ben yapmak istiyorum açıkçası direksiyon setiyle birlikte. Bu benim hayalim gibi bir şey diyebilirim yani. Hayalim değil de işte hedeflerim arasındaydı. Demiştim yani bir direksiyon seti alırsam sıfırdan profil kuracağım ve o profili bitireceğim diye. Hep böyle içimde vardı önceden. Her neyse, izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Önümüzdeki yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.